Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Günaydın. Ankara Gökleri kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar saatimiz şu an 9. Peki aldığımız kuşumuzu bir uçuralım istedim. Ama gördüğünüz gibi havamız buna elverişli değil. Biz de ne yaptık? Kuşlarımızı açtık. Görmüş olduğunuz gibi. Bir yemleyelim dedik. Yavrularına giden bir gitsin. Yavrularını doyursun. Hem bu sayede video çekelim istedim. Evde kahvaltı yaparken izlersiniz oturduğunuz yerden. Kuşlarımızı açtık gördüğünüz gibi. Anneler vazife görevini yapıyor. Babalar da öyle. Herkes evlatlarını doyuruyor. Dediğim gibi hava biraz kasvetli. Bu sebepten dolayı tabii ki kuş uçuramayacağız. Şöyle kuşlarımızı görelim. Can sıkıntımız gitsin. Görmüş olduğunuz gibi hava gayet bozuk. Bu havada kuş kaldırmamız biraz anormal olur. Kuşlara eziyet etmiş oluruz. Şuradaki kuşlarımızı bir açalım. Onlar da şöyle bir ne yapmışlar bir bakalım. Kirli yavrum maşallah arkadaşlar. Anne baba çok güzel bakıyor. Eli, ayağı, fiziği her şey yerli yerinde. Alttan bir takım daha yavruları geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi kirli akkuyruk kızıl gözümüzde dumanımız. Yumurtaya yatma kuluçka dönemini sürdürüyorlar. Yavrularımıza şuradan bir merhaba diyelim. Yavrularımız da gördüğünüz gibi gayet sağlıkları yerinde. Hiçbir sıkıntı problem yok arkadaşlar. Tek sıkıntı problem tabi Allah'ın gücüne gitmesin. Yağmur. Kuşlarımızı uçuracaktık, uçuramıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Yemliyoruz tabii ki. Günlük rutin olan işlemleri devam ettiriyoruz. Yavrularımız büyüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi anne babalar hepsine kusuyor. Bir sıkıntı problem yok. Şöyle baba gökümüz ve yavruları gösterelim. Şurada bal kafa bozdumanımız yumurtaya yatıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi baba gökün oğlu. Erkek gökümüz ve yavruları.
Şöyle kuşlarımızı ben size tekrardan tanıtayım. Bilmeyen arkadaşlar için. Bu anaç dişim. Baba gökümüzün dişisi. Yavruların annesi. Görmüş olduğunuz pasların birer takımdır. Onlar da yine uzun yıllardır elimizde olan damızlıklarımız. Boz dişimiz. Arkada uçurduğumuz videolarda gök dişimiz. Bazı arkadaşlar çakmaklı diyor. Kirli dişimiz. Gök erkeğimiz. Şöyle baba bozbenekli ve dişisi. Bunların altlı üstü çok dolu arkadaşlar. Gayet insana keyif veriyor. Görmüş olduğunuz gibi olmazsa olmazlarımız. Cıplağımız ve onun eşi dumanlımız. Arkadaşlar. O da yaşlı. 6 yaşında falan yine o da. Bu kızımız da çok zilli bir kız. Maşallah bu da kafa tonajıyla, vücut yapısıyla gayet fizikli bir kuş. Şamatalı da bir kuş. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarımızda izleyeceğiz, göreceğiz tabii ki. Ne kadar şamataları var. Hep beraber. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kirlimiz 3 yumurtaya yatıyor. Allah'ın hikmeti. Yatıyor yani işte. Şu an için onu orada yatırmayı düşünüyoruz. Uygun bir geçiş sistemi ayarlayacağım ben kuşlar arasında. Ona göre yumurta kaydırma işlemimizi de gerçekleştirmiş olacağız. O yumurtamızı da kaybetmek istemedik bu sayeden dolayı da. Şu an için kirlinin altına çektik. Evet arkadaşlar, yani sizin de bana söylemek istediğiniz şeyler varsa dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu kardeşiniz iyi ya da kötü kümesinin bütün düzenini size anlatıyor. Sizler de umarım beğeniyorsunuzdur. Dediğim gibi ben çok beğeniyorum, çok keyif alıyorum. Size kuşlarımı tanıtırken, onları size izletirken, gösterirken bunda en ufak bir endişe görmüyorum. Ya kuşlarımı insanlar görür de nazar değer falan filan, yavruları göstertmeyeni falan, öyle bir düşüncemiz kesinlikle yok arkadaşlar. Her şey göründüğü gibidir. Saydam ve şeffaf. Bundan bir şüpheniz olmasın. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Havamız düzeldiğinde, gün içinde eğer havamız tekrar düzelirse size tekrardan bir teke aldığımız kuşu tabii ki kaldıracağız. İdmanlar, antrenmanlar devam edecek. Eksiğimiz gediğimiz varsa siz kusura bakmayın.
Dediğim gibi profesyonel anlamda bir iş yapmıyorum burada. Tamamıyla amatör bir şekilde size olan hayatımı yansıtmaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beni izleyip değer verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.